Erdemli insan nasıl olunuru Allahü Teala bize Bakara suresinde tarif ediyor. O ayeti vurgulamak istiyorum ben de. Erdemli olmak yüzünüzü doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Erdemli olmak Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere inanıp güvenen bir kişi olmaktır. Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere inanıp güvenmenin içini doldurmak gerekiyor. Ancak gerçekten bunları başaran kişiler erdemli insanlar olacak. Bunun devamında da şöyle diyor. Böyle bir kişi biraz daha tarif ediliyor. Sevmesine rağmen malını kendine yakınlığı olanlara, yetimlere, çaresizlere, yolculara, isteyenlere, bir de boyunduruk altındakiler için verir. Yani aslında toplumsal olarak yardımlaşmanın da burada öğretildiğini görüyoruz. En yakınlarınızdan başlayarak herkese yardımlaşma için bir görev veriyor Allah-u Teala. Namazı düzgün ve sürekli kılar, zekatı da verir. Bunlar anlaşma yaptıkları zaman yükümlülüklerini yerine getirirler. Bir söz verdiğiniz zaman o sözü tutarsınız. Bir anlaşma yaptığınız zaman orada uymanız gereken bütün kurallara uyarsınız. Maddi sıkıntılara, bedensel sıkıntılara, bir de ani baskınlara karşı sabırlı olur. Yani duruşlarını bozmazlar. İşte bunlar doğru sözlü olanlardır. Yanlışlardan sakınanlar da bunlardır diyor Allah-u Teala. Bu ayet-i kerimede çok şeye değiniliyor. Tabii ki namazı düzgün ve sürekli kılmak insana sürekli kulluğunu hatırlatacak. Zekatı vermek aynı şekilde maddi olarak görevlerini yapmasını hatırlatacak. Anlaşma yaptığınızda yükümlülüğünüzü yerine getirmek. Bir sıkıntı anında duruşunu bozmamak. Yani başınıza mutlaka ki imtihan olarak bazı kötü şeyler gelecek. Belki de yanlış yaptığınız şeylerden dolayı kötü şeyler gelecek. Bunların karşısında dahi duruşunu bozmamak nedir? Allah-u Teala'nın emrettiği gibi davranmaya devam etmektir. İşte bunlar doğru sözlü olanlardır diyor Allah-u Teala. Yani Allah-u Teala'nın çok önem verdiği bir şey, erdemli olabilmek için aslında doğru sözlü olmak gerekiyor. Doğru sözlülüğün tanımı yalnızca sözle alakalı bir şey değil, yalan söylememekle alakalı değil. Allah'a imandan başlayıp buraya kadar saydığımız bütün her şeyi içeriyor. Çünkü eğer siz iman ettiğinizi söyleyip buna uygun olmayan davranışlar yaparsanız o zaman doğru sözlü sayılmazsınız zaten. Ve yanlışlardan sakınanlar da bunlardır diyor Allah-u Teala. Her halükarda yaşarken her an Allah'ın emirlerine karşı gelecek bir şey yapıyor muyum? Şu anda nasıl davranmam lazım? Allah bana doğruyu göstermiş. Doğru mu, yanlış mı yapıyorum? İşte yanlış yapmaktan her an kendimi korumam gerekiyor. Her an Allah'ın beni gördüğünü düşünerek bunun bilincinde olarak yaşamam gerekiyor. İşte böyle olursa, bütün bireyler böyle olursa ya da en azından bir kısım birey böyle olursa inşallah toplum da doğru ve güvenilir bir toplum haline gelir.